Hz. Musa Aleyhisselam Cenab-ı Hak diyor ki Firavun'a git, tebliğde bulun. Düşünmüş, demiş ki acaba çoluk çocuk bir an bir zelle kalbine bir his gelmiş geçmiş. Acaba gideceğim şimdi 3 aylık yol, 3 ay geri gel 6 ay, çoluk çocuk geride kalacak ne olacak? Bir an böyle bir şey geçince Cenab-ı Hak diyor ki Firavun'a gitme diyor. Kızıldeniz'in kenarına git demiş. Varmış Kızıldeniz'in kenarına. Suya gir diyor. Diz kapaklarına kadar soyup suya girmiş. Toprağa şey yap diyor, suyun içindeki toprağı çekiyor. Büyük bir kaya var. Onu çıkart diyor. Musa Aleyhisselam güçlü kuvvetli bir zat-ı şerifmiş. O kayayı çıkartmış. Asanla vur diyor. Vurmuş. Kaya ikiye yarılmış. İçinde daha sert bir cisim. Vur diyor. Vurmuş, içinde daha ufak ve daha sert bir cisim. Cenab-ı Hak diyor ki bir daha vur asanla, vuruyor. Kayanın içinde bir böcek, ağzında bir yeşillik, dudağında bir kıpırtı. Cenab-ı Hak diyor ki bir kulak ver bakayım ne diyor diyor. Böcek diyor ki Subhane men yarani ve ya'rifu mekani ve yasma'u lisani ve yerzugni ve la yensani. Benim yerimi bilen, sesimi işiten, benim rızkımı veren ve beni unutmayan Allah'ı tesbih ederim.
Güzel. Beni unutmayan.
Cenab-ı Hak Musa'sına rızkı anlatmış.